Merhaba arkadaşlar, 28 Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı taktik analiz ile oluşturduğum canlı müsabaka veya ideal oran kupon için kullanabileceğiniz futbol, banko maç, iddaa tahmin ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. Videolarımda aylarca bu söylediklerimi tekrar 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 söylüyorum. Ama ne kadar değerlendiriyorsunuz o tabii ki size kalmış. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum. Sonradan silmiyorum attığım videoları. Sonradan attığım videoları kaldırmıyorum. Veya tuttuktan sonra tuttu deyip asla video yayınlamıyorum. Bu şekilde olan videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere de beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik, güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım maç ve form takibini de eklerseniz iddiada başarılı olabilirsiniz. İyi bir kasa yönetimi de yaparsanız para kazanırsınız. Tabii ki kimseden buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Zorlamayla da uğraşmayacağım. Söylediklerimi araştırıp neticede kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubumuzdan, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 15.30'da Hollanda Eredivisie'de Excelsior'la PSV karşı karşıya geliyor. Excelsior'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde, 2-1 önde bitirdiği Vitesse'yi 3-1 yenmişti. İlk yarı 2-0 önde bitirdiği Dordrecht'i de 3-2'lik skorla kendi evinde yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Cambuur'u 2-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Heerenveen'e 3-1, ilk yarı 0-0 biten Heracles'e 2-1'lik skorlarla Excelsior deplasmanda mağlup olmuştu. PSV'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı 3-0 önde bitirdi. Emmen karşılaşmasını 4-1 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten Rangers karşılaşması 2-2 sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Monaco karşılaşması deplasmanda 1-1 sonuçlanmıştı. Ve ilk yarı 3-1 önde bitirdi. Eagles'ı 5-2, ilk yarı 2-1 önde bitirdi. Ajax'ı 5-3 skorlarla PSV deplasmanda yenmişti. Saat 15.30'da Hollanda Eredivisie'de oynanacak olan Excelsior PSV karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. Saat 17'de İzlanda Beste değil Karla'da Vestmannaeyjar'la Stjarnan karşı karşıya geliyor. Stjarnan 18 karşılaşmada 7 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 36 gol attı, 33 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Akureyri'ye 4-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstü tamamladı.
Vestmannaeyjar ise 18 karşılaşmada 3 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 36 gol yedi, 15 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Akranes'e 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 17'de İzlanda Besta Karla'da oynanacak olan Vestmannaeyjar Stjarnan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 19'da Norveç Eliteserie'de Molde ile Sarpsborg karşı karşıya geliyor. Molde 19 karşılaşmada 14 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 39 gol attı, 17 gol yedi, 45 puan topladı. Son 5 karşılaşmasının tamamını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Haugesund'u 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Sarpsborg ise 19 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı, 32 gol attı, 36 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında deplasmanda o da 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 19'da Norveç Eliteserie'de oynanacak olan Molde Sarpsborg karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 20.30'da İspanya La Liga'da Barcelona ile Valladolid karşı karşıya geliyor. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 0-0 biten Rayo Vallecano karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 4-0 önde bitirdi. Unam'ı 6-0 yenip ilk yarı 2-1 önde kapattı. Juventus'ta 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten Real Sociedad karşılaşmasını 4-1'lik skorla kazanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. New York Red Bulls karşılaşmasını da deplasmanda Barcelona 2-0 kazanmasını bilmişti. Real Valladolid'in form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Villarreal'e 3-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarıları 0-0 biten karşılaşmada Sevilla ile 1-1, Rayo Vallecano ile 0-0, Stade Brestois ile golsüz 0-0 berabere kalmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Ponferradina karşılaşmasını ise 2-1'lik skorla Real Valladolid kazanmıştı. Saat 20.30'da İspanya La Liga'da oynanacak olan Barcelona Valladolid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 22.15'te İzlanda Besta Karla'da Breidablik ile Leiknir karşı karşıya geliyor. Breidablik'in form durumuna baktığımızda 18 karşılaşmada 13 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 46 gol attı, 21 gol yedi, 42 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Fram'ı 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Breidablik.
Leiknir ise 17 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 35 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde KR Reykjavik'i 4-3'lük skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 22.15'te İzlanda Beste değil Karla'da oynanacak oynanan Breidablik Leiknir karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 2 üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra tahminler, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf golleriyle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesi oluşturup oynadım. Tutmalısı %90 veya üzeri olan hava şartları kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa istatistik ve iddaa analiz verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videonun devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, İlk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden yeni videolardan haberdar olmak için zil butonu basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.